Ünlü ortaçağ simyacısı Nicholas Flamel hakkında size hala yaşadığını, mükemmel sağlık ve uzun bir ömrün tadını çıkardığını söyleyeceğim. Karısı Perenelle ile birlikte Hindistan'da yaşıyor. Uzun yaşam iksirine, evrensel ilaca ve felsefe taşına sahip. Tüm büyük eserleri gerçekleştirdi. Ölümsüzdür. Yani söylediklerim garip görünse de yüzyılların tozu içinde, Engizisyon döneminin tüm mezarlarının ötesinde, o zamanlar sahip oldukları fiziksel bedenle hala yaşayan üstadlar var. Saint Germain Kontu büyük bir ölümsüz Mahatma'dır. Bir zamanlar bir Coven'in dansına katılmıştı. Oraya dans etmek için gittiği için değil, hayır. Araştırmak, gözlemlemek, incelemek amacıyla gitmişti. Ki bu farklı bir şeydir. Cadılık konusuna gelince, o kadar çok zulüm vardı ki, Nasıralı İsa'nın bile bir büyücü olmakla suçlanması ve çarmıha gerilmesi şaşırtıcı değildir. En azından İsa'nın Lucifer tarafından tapınağın tepesine götürülmesi nedeniyle, ki aslında Lucifer onu bir dağın tepesine de götürmüştü. Sonra İblis onu kutsal şehre götürdü ve tapınağın tepesine oturttu. İblis onu yine çok yüksek bir dağa çıkardı. Matta 4'e 5 ve 8. İşte bu yüzden onu Golgota'ya gönderdiler. İnsanlık her zaman böyleydi, böyledir ve böyle olacaktır. İşte bu yüzden size şunu söylüyorum ki bugün içinde bulunduğumuz karanlık çağa ve tüm ultramodern ve öznel bilimsel veya sözde bilimselciliğe rağmen kişi ezoterik meseleler hakkında alenen konuşabilir ve bu kendi başına bir ilerlemedir. Çünkü geçmişte bunu yapamazdık. Bu teze devam ederek doğanın ve kozmosun daha yüksek boyutlarındaki yaşamın araştırmacısı olmanın önemli olduğunu söyleyeceğim. Kişi fiziksel bedeni istediği zaman terk etmeyi öğrendiğinde, o zaman duyular üstü dünyaların büyük gerçekliklerini görebilir, duyabilir, dokunabilir ve hissedebilir. Kişi yoğun bedeni bilerek terk etmeyi öğrendiğinde, bilinmeyen bölgede 5. boyutta hareket edebilir ve doğrudan yaşam ve ölümün gizemlerini öğrenebilir. Önemli olan bunu yapmaktır. Açıktır ki eğer kişi uyanıklık ile uyku arasındaki psikolojik sürece dikkat ederse, o zaman kişi kendi başına doğrudan doğruya ve iradesiyle fiziksel bedeni terk edebilir ve duyular üstü alemlerde seyahat edebilir. Uyanıklık ile uyku arasındaki geçiş halinde uyanmak önemlidir. Eğer bu yapılırsa fiziksel bedenle olan bağlantılar makinenin silindirleriyle olan bağlantılar arasında gevşektir. Sonra bu şekilde devam edildiğinde yoğun beden yatakta kalır. Ancak onun dışında öz, ego arasında şişelenmiş olsa da zaman ve mekanda seyahat etmeye müsaittir.
Diğer zamanlarda insanlara bu sır öğretildiğinde hemen başarıyorlardı. Ne yazık ki Kali Yuga'nın kara çağı içinde bulunduğumuz çağdır bu. Bu azalan kıyametinde insan gerilemesi en yıkıcı döngüsüne girdi. Bu nedenle insanların bedenleri ve ruhları çok yozlaşmış durumda. Bu nedenle ve psikolojik bozulma nedeniyle bu ezoterik çalışma, yani yoğun bedeni istediği zaman terk etmek, bu doktrini dinleyenler için artık çok daha zor hale geldi. Reenkarnasyon hakkında harikalar konuşan insanlar var. Tüm bu şeylerin ebedi dönüşünün yasalarını derinlemesine açıklayabilen uzmanlar var. Bu nedenle bu insanlar sadece entelektüel olarak iyi bilgilendirilmiş oldukları için her şeyi bildiklerine inanıyorlar. Ancak durum böyle değil. Karma ve dönüş yasası ve bunun gibi şeyler hakkında hiçbir şey bilmiyorlar. Neden mi? Çünkü ölüm anında eğer sadece hafızamızda depolanan bu tür bir bilgiye sahipsek ve bilincimizde hiçbir şey yoksa zamanımızı sefil bir şekilde boşa harcamış oluruz. Kişi bilginin farkına varmalıdır. Kişi fiziksel bedeni istediği zaman terk etmeyi öğrenirse 5. boyuttaki geçmiş yaşamlarını gözden geçirebilir. Bu bilinçte kalan bir şeydir. Kişi fiziksel bedeni istediği zaman terk etmeyi öğrenirse o zaman üstün dünyalara vardığında kozmik varlıklarla konuşabilir ve onlardan yüce gerçekleri öğrenebilir. Bazıları karma ile ilgili tüm belgeleri inceledikleri için bu tür öğretilerde zaten bilgili olduklarına inanırlar. Ancak hayatlarında hiçbir zaman Anubis'in sarayına bilinçli olarak girmediler. Anubis karma yasasının varisidir. Eğer o tapınakta kendi karmanızı asla kasıtlı olarak müzakere etmediyseniz, kendi kitaplarınızı, akışık kayıtları incelemediyseniz, karma yasası hakkında gerçekten ne biliyorsunuz? Hiçbir şey. Kesinlikle hiçbir şey. Bu yüzden pratik olmak hayati önem taşır. Temeldir. Şu anda karanlık bir zamanda olduğumuz doğru olsa da en azından kimse bizi büyücü olmakla suçlamadan ezoterik şeyler hakkında alenen konuşabiliriz. Bu nedenle bilincimizi uyandırmak için sahip olduğumuz bu parlak fırsattan yararlanmalıyız. İşte temel bir ilke. Bir kişi bilincini uyandırmadığı sürece asla hiçbir şey bilemez. Uyuyan biri ne bilebilir ki? Fiziksel bedeni isteğe bağlı olarak terk etmek çok ilginçtir. Çünkü bu bilincin uyanışına doğru bir dürtü anlamına gelir. Antik Orta Çağ'da bedenlerini dördüncü boyuta koyan insanlar vardı. Nasıralı İsa'nın Celile Denizi'nde yürürken gösterdiği gibi. Bu garip değil. İsa Orta Çağ'da böyle bir mucize gerçekleştirmiş olsaydı onu kutsal mahkemeye götürürlerdi. Ayrıca bir kişi fiziksel bedenini istediği zaman terk etmeyi öğrendikten sonra bu bilginin daha ileri bir seviyesine geçmeyi göze alabilir. Birçok kişiye zor veya garip gelse de fiziksel bedeninin dışına projeksiyon yapan bir koruyucu meleğinden yatağın içinde uyuyan fiziksel bedenini önüne getirmesini isteyebilir. Koruyucu melek maddi aracınızı bulunduğunuz yere getirebilir. Size yardım edebileceğinden tamamen emin olabilirsiniz.
Sonra o vasıtayı içindeki ruha getirerek kişi 5. boyutta yoğun bedeniyle hareket edebilir ve biraz sonra evine ve yatağına geri dönebilir. Buna cin ilmi denir. Bütün bunlardan bahsetmemin sebebi ezoterizmin eskiden ne kadar zorlukla, ne kadar gizlilik içinde öğretildiğini görmenizi sağlamak. Ancak bugün artık alenen konuşabiliyoruz. Cinlerin Avrupa'da 4 büyülü şehir kurduğu söylenir. Hiç kimse İrlanda'dan kaçtıklarını inkar edemez. Ancak o adaya döndüklerinde karanlığın büyücüleriyle savaştılar ve zafer kazandılar. Atlantis'in sular altında kalmasından sonra bu beyaz cinler hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Fiziksel bedenleriyle 4. boyutta kaldıklarını düşünüyorum. Kişi fiziksel bedenini ruh haline taşıyabilir. Bu çok daha iyi olur. Çünkü fiziksel bedenin birçok yeteneği vardır. Ve bunlar geliştirildiğinde bu aracı harika bir şeye dönüştürür. Fiziksel bedenle bilinmeyen boyutta yaşayan insan ırklarıyla temas kurulabilir. Fakat eğer kendimizi sadece teoriler üzerine, teoriler içine hapsedersek, eğer pratik hiçbir şey yapmazsak, eğer çalıştığımız şeyin farkına varmazsak, eğer onu yalnızca hafızamızda tutarsak, şüphesiz ki o kaybolacaktır. Hafıza, entelektüel merkezin biçimlendirici ilkesidir. Kişi başka bir şeye özlem duyduğunda, meditasyon yoluyla hafızasına yerleştirdiği şeyin farkına varır. O halde kendi bilgimizin farkına varabilmek için meditasyon yapmak çok önemlidir. Bilgiyi yalnızca hafızamızda saklı tutma hatasına düşmeyelim. Çünkü böyle devam edersek ölüm anında onu kaybedeceğiz. Bu düşünülemez. Meditasyon yapın. Anlayın ve düşünün. Başaracaksınız.